Bomba bölgelerini koru.
Oraya gittiler.
Keskin nişancı.
Çok Arkadaşlar.
Lider katili. Bir kişi kaldı.
B'ye kurulacak.
Evet.
Hadi çıkalım bakalım.
Arkadaşlar, çıkıyoruz.
B'ye gidelim. Buraya mı geliyor ya? Yok, bu sefer bak.
Bizim adam.
Ben kafamı karıştırıyorum ya.
Arkadaşlar, abone olup ve like atın.
Bombayı kurmadım.
Tek başınasın.
Ya adam şu şeyde bekleyin
A'ya gelecek. Evet, orası burası orası.
Olabilir.
Alamaz ki
Zula kazandı.
Fasulye.
Bomba bölgelerini koru.
İlkten sis atacaksın oraya. Bomba sansınlar, anladın mı? Geri çekil, ondan sonra bombayı sallayacağım. Direkt patlama yani. Gördüm. Ha. Ha, geliyor.
Evet arkadaşlar, geliyor. Pro konuşuyor.
Bakalım arabaya bir şey olmuş, şimdi koy.
O kolda kalmasın.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Yani arkadaşlar, görüyorsunuz, burada pro var.
Bomba bölgelerini koru.
Devam et tabii galiba ya. Ben değil ki öyle.
Kolay kolay kolay.
A'ya gideceğim.
Evet, A'da adam öldü.
%100 abi. Ya bomba kuruyor galiba. B'ye kuruyor galiba, değil mi?
Evet arkadaşlar, B'dilermiş.
B'ye kuruyor bak.
Bomba kuruldu.
Evet arkadaşlar, B'ye gidiyoruz şu an.
Bak lan. Bomba atak.
Başka bir adam da geliyor.
Yok ya. Ekran bilgi ki be.
Evet arkadaşlar, öleceğiz büyük ihtimal.
Öleceğim. Ne bile çalışıyor.
Tek başınasın.
Aa,
O öbür adam arkada. Bomba patlayacak ama.
Nerede lan?
Orada düşen adam öldü ya.
Kaçalım. Yanlış sakalım.
Gladio kazandı.
Roller değişiyor.
Bombayı kuruyorsun.
Arkadaşlar, yeniyoruz şu an.
Bombayı kur ve patlat.
Harbi tamam der ya. Hepsi hepsi. Tamam. Bak şimdi izleme.
Beyler, şu an 14 saniye arkadaşlar bakın.
Ya burada ölebilirim.
Ben
Bak sikeyim bombanı ya. Ya simit ya.
Gladio kazandı.
Takım yok ama.
Oğlum dört bir takım ya. Videoları görmüyor musun? Neyse sinitle şunu öldürelim.
Bombayı kur ve patlat.
Ağzına kuramadım. Böyle tutuyor. Arama be ya. Ah, yanlışlıkla kapattım. Arama be oğlum be, arama be. Aradı diye öldüm amına koyayım.
Buraları keseriz buraları. Buraları keseriz.
Aramasa ölmeyecekti. Neyse, sağlık olsun. Bu noktalarda izlemek çok zor ya. Neyse ben ne yapacağım, onu izle bak.
Gladio kazandı.
Ben şimdi maç. Bakalım vurabilecek mi beni? Görelim bakalım hepsini. Hadi bakalım gel gel.
Bombayı kur ve patlat.
Telefon dondu ondan hiç vuramadım.
İntikam.
Hadi bakayım hadi. Çıkar çıkar kendini.
İki kişi.
Çıkar oğlum kendini.
Evet, pro vuruyor adamları.
Sana çıkar oradan kendini çıkar çıkar var mı orası?
Yok. Birisi B tüneline gitti.
Hadi. Bırak birisi B'deyse biri daha alır. Hadi bakalım.
Bomba kuruldu.
Bakalım. Yukarıda olabilir.
Baksana.
Bir kişi kaldı.
Burada da gördü. Hadi bakalım. Buradan gelecek.
Bence de.
Yok, buraya gelmez.
Zula kazandı.
Evet arkadaşlar.
Bombayı kur ve patlat.
Sen git. Seni öldürmeyeceğim. Hadi çıkar kendini. Tamam bu sefer bırak kendini. Keşke diğerini öldürseydim. Adam mı geliyor lan buradan? Adam olabilir. Çok sessiz sakin. Burada bir adam olabilir.
Bence de
Ah bize kahretsin. Ama ses kasıyorsun ya. Var mı lan?
Lider katili.
Ya böyle işte ya.
Bir kişi kaldı.
İşte pro oynuyor.
Çıkarken ne olur? Neredeyse yok, burada olabilir. Yok. Yok.
Sen adam orada.
Burada olabilir. Nerede bu kamera? Dur dur dur. AFK galiba lan bu. Bakayım. Buraya bakayım.
B'de. Değil galiba, bilmiyorum. Ha, burada.
Lan AFK değilmiş.
Kuruldu.
Ben anasını satayım ya.
Bu adam daha demin oraya pustu.
Ulan ben AFK biliyordum Allah çarpsın ki ya.
Ah be arkadaşlar, öldük boşu boşuna.
Ulan benim öldüğümü biliyorlar orada. Gidin öldürün şunu ya. Ne kadar cahil insan bunlar ya.
Zula kazandı.
Pisi pisi öldük.
Kolay maçı böyle oldu ya.
Evet.
Hadi arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. İyi günler.